Dünyanın ilk dijital operatörü Türkcell, ülkemizin dijitalleşme hedeflerine ulaşmasını sağlayacak olan internet otobanlarındaki limitleri kaldırıyor ve böylece bir Ocak itibariyle hizmete verdiği iki milyondan fazla ev ve iş yerinde A K K uygulaması sona eriyor. Türkcell, B T K'nın iki bin on altı yılında yayınladığı düzenlemeye uygun olarak bir Ocak iki bin on dokuz itibariyle A K K'lı tekliflerde olan tüm sabit internet müşterilerinde şartsız koşulsuz A K K'yı kaldırıyor. Türkcell, dijitalleşen dünyada ülkemizin internete ve bilgiye erişimini kısıtlayan A K K uygulamasının kaldırılmasını destekliyor ve altyapısından aldığı güvenle iki milyondan fazla ev ve iş yerinde kavram karmaşası yaratmadan limitsiz internet veriyor. Yeni dönemde Türkcell tüm kurumsal ve bireysel, fiber ve D S L kullanıcılarını ek paket hediye gibi kafa karıştırıcı önerilerle uğraştırmadan gerçek limitsiz kullanıma taşıyor olacak. bir Ocak itibariyle tüm Türkcell kullanıcıları hızları hiç düşmeden internete bağlanmaya devam edecek. Bunun için bir sözleşme ya da dilekçe söz konusu olmayacak. Türkcell satıştan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Murat Erkan, A K K'sız yeni döneme geçiş öncesi müşterilerine kafa karışıklığı yaratmadan, formalite yaşatmadan gerçek limitsiz internet kullanımı yaşatacaklarını belirterek dijital altyapı ve teknoloji sağlayıcısı olma vizyonuyla Türkiye'nin dijital ekosistemini güçlendirmek ve çeşitlendirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Türkiye'nin geleceği ve menfaatleri için dijital dönüşümün kaçınılmaz olduğunu hep birlikte görüyoruz. Dijital dönüşümün ve dijitalleşen dünyanın havası suyu da hiç şüphesiz ki internet bağlantı hizmetleri diyebiliriz. Biz Türkcell olarak bir Ocak itibariyle Turkcell'li iki milyondan fazla ev ve iş yerinde dijital ekosistemde diledikleri gibi yaşayabilmeleri için daha önceden de sonuna kadar desteklediğimizi belirttiğimiz A K K'sız internet kullanımını başlatıyoruz. Mevcutta A K K'lı tekliflerde bulunan müşterilerimizi ek paket, ek fiyat, hediye gibi kavram karmaşasına sokmadan net bir şekilde A K K'sız internet dünyasına geçiriyoruz dedi.